Bursa Haber ekranlarından herkese günaydınlar. Bugün on iki Haziran günlerden pazartesi. Yeni bir günün başlangıcında gündem başlıklarıyla sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. Bursa Haber gazetemizin manşetine bakacak olursak, askeride kritik viraj başlıklı haber yer alıyor. Milyonlarca asgari ücretli çalışanın gözü on üç Haziran'da başlayacak toplantılarda. Ara zamın yüzde kaç olacağı bu toplantılarda netleşecek. yüzde yirmi beşin üzerinde bir zam yapılması bekleniyor. Asgari ücrete ara zam geliyor. Zam oranı belirlemek üzere toplantılar yarın başlıyor. Toplantıda işçi, işveren ve hükümet tarafları bir araya gelecek. üç Temmuz'da açıklanacak Haziran verisiyle ortaya çıkacak altı aylık enflasyon zam oranında belirleyici olacak. Ve beş yüz dolar hedefi. Asgari ücrette beş yüz dolar hedefinin tutturulması için yüzde otuz yedilik bir zama ihtiyaç var. Bu da geçen yılki ara zamın yedi puan üzerinde bir artışa işaret ediyor. yüzde otuz otuz beş aralığında bir zamla da net on bir bin on iki bin T L bandında bir asgari ücret rakamı ortaya çıkacak. Geçelim bir diğer haberimize, yollara kalite, ulaşıma konfor başlıklı haber var. Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, tüm imkanlarımızı seferber ederek Yıldırım için hizmet üretmeye devam edeceğiz dedi. Ve beş katlı binanın çatısı ise kül oldu. Mudanya'da bir binanın çatı katında çıkan yangında alevlere müdahale etmek isteyen muhtar yaralandı. İtfaiye ekiplerince söndürülen yangın sonucu daire kullanılamaz hale geldi. Sıradaki haberimize bakacak olursak Erdoğan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Geleneği bozmayan Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, yarınsa Azerbaycan'da temaslarda bulunacak. Yeniden Cumhurbaşkanı seçilen Recep Tayyip Erdoğan seçimden sonra ilk ziyaret edilen ülkeler geleneğini bozmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni haftanın ilk gününde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidecek. Türkiye'nin Kıbrıs meselesi ve Doğu Akdeniz'deki yol haritasına ilişkin mesajlar verecek. Sıradaki haberimiz üç bölgeye kuvvetli sağanak uyarısı. İç Anadolu bölgesindeki on il ile Ege, Batı Akdeniz ve Orta Karadeniz'de bugün öğlen saatlerinden itibaren gök gürültülü sağanak uyarısında bulunuldu.
Dört terörist daha etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada terörle mücadelenin Suriye'nin kuzeyinde de etkin ve kararlı bir şekilde sürdürüldüğü belirtilerek Zeytin Dalı bölgesine taciz ateşi açan dört teröristin etkisiz hale getirildiği bildirildi. Ve damperi açık kaldı, üst geçide takıldı başlıklı haber var şimdi. İnegöl'de damperinin açık kalması sonucu üst geçide çarpıp şarampole uçan kamyon kazası saniye saniye kameralara yansıdı. Karne zili on altı Haziran'da başlıyor. Yaklaşık on dokuz milyon öğrenci Cuma günü karne almaya hazırlanıyor. Bu yıl üniversiteye girmek için yarışacak on ikinci sınıf öğrencileri ve mezunlarsa on yedi on sekiz Haziran'da Y K S'ye girecek. Sürmanşete bakalım. Boğaz geçişinde yeni düzenleme. Türk boğazlarından uğraksız bir şekilde geçen uluslararası gemilerden alınan ücretlerde bir Temmuz itibariyle yeni bir güncelleme yapılacak. Meydana bakalım. Meydanın bugünkü manşetinde ise Sağlıklı Şehir, Dirençli Kent başlıklı haber var. Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği Dirençli Kentler gündemiyle bir araya geldi. Başkan Ali Nur Aktaş, şehirleri geleceğe hazırlamak zorundayız. Sağlıklı şehrin temelini dirençli şehirler oluşturur dedi. Haberin detayına bakalım. Birliğin Kütahya'da yapılan meclis toplantısında konuşan Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği Başkanı Ali Nur Aktaş, deprem sonrası kentsel dirençlilik sağlamak konusunda toplantılar yaparak yol haritası çıkarmaya çalıştık. Deprem sonrası kentsel dirençlilik üzerine odaklandık dedi. Bir diğer haberimizin başlığı ise Başkan Dündar anıları tazeledi. Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, Bursa'nın eski mahallelerinden olan Reyhan'da esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi. on beş yıl önce çekilen fotoğraflarla anılar tazelendi, duygusal anlar yaşandı. Ve Yıldırım'da yollara modern görünüm. Yıldırım Belediyesi vatandaşın yaşam kalitesini yükselten çalışmalar kapsamında gerçekleştirdiği yol çalışmalarında sona yaklaştı. Başkan Oktay Yılmaz, araç ve yaya trafiğini rahatlatıyoruz dedi. Hemen altındaki haberimize bakacak olursak tatile çıkacaklara TÜRSAB'tan uyarı var. dokuz günlük bayram tatiline çıkmak isteyenlere kopya sitesi uyarısı yapan TÜRSAB Başkan Başdanışmanı Hamit Kuk, beş yıldızlı oteli normal fiyatlarının altında birileri size sunuyorsa bundan şüphe edin dedi. Ve gözler yeni asgari ücrette. Yaklaşık yedi milyon insanı dolaylı olarak her vatandaşı ilgilendiren yeni asgari, yeni asgari ücrete, ücretle ilgili süreç yarın başlayacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğindeki toplantıya Türk İş, işveren kesimini temsilen ise TİSK heyeti katılacak.
Yeni döneme bakalım. Manşetimizde deprem için yol haritası başlıklı haber yer alıyor. Bursa Ticaret Sanayi Odası tarafından yürütülen bu Texcomp Teks, e, Teknik Destek Projesi tarafından kompozit malzeme ve teknik tekstilin daha güvenli binalar için kullanımının artırılması amacıyla önemli bir program gerçekleştirildi. Ve haberimize bakalım. Önceliğimiz ekonomi. Bingöl'de AK Parti İl Başkanlığı ziyaretinde konuşan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, ekonomik krize dikkat çekti. Ekonomi birinci önceliğimiz olacak. Bu çerçevede gelir dağılımını daha da iyileştirmek, çalışanlarımızın, emeklilerimizin gelirinin enflasyon karşısında erimemesi için tedbirleri almak, hükümetimizin gündemleri içerisinde yer alan konulardır dedi. Ve ilk ziyaret Kuzey Kıbrıs'a. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçiminin ardından ilk yurtdışı ziyaretlerine başlıyor. Erdoğan ilk ziyaretini on iki Haziran'da geleneklere uygun olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapacak. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Başbakan Ünal Üstel ile buluşacak olan Erdoğan, on üç Haziran'da da Azerbaycan'a gidecek. Ve aday olduğum tek bir şey var demiş Ekrem İmamoğlu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na aday mısınız sorusuna yanıt verdi. Aday olduğum tek şey var. İstanbul'da olduğu gibi ülkemizde de büyük bir değişim. İstanbul'da değişim nasıl çok güzel bir sonuç verdiyse eminim ki siyasetteki bu anlamda değişim, hele muha- e, muhalefette ve kendi partimden başlayan bu kıvılcımın Türkiye'ye çok iyi geleceğini öngörüyorum dedi. Bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.